Yaz Özgür yaz. elli kilo da yürek yaz oraya. Anladın sen onu.
Bir şey söyleyeyim Özgür Bey. Paranla ne kadar siyaset yaptın bilmiyorum. Paranla ne kadar bir parti yönettin onu da bilmiyorum. Bir partiyi nasıl idare ettin? Kredi kartından bir partinin kredi kartından bir partinin bütün arabalarının mazotlarını karşıladın mı onu bilmiyorum. Ben bedava konuşmuyorum. Beraber siyaset yaptığım binlerce insan var. Beraber mücadele ettiğim ve ve bir şey daha söyleyeyim. Şirketinden iki milyonluk, iki buçuk milyonluk parayı partiye ne zaman ayırdın onu da bilmiyorum. İstanbul'a döndüğün zaman iki tane evini sattın. Ondan sonra kiraya çıkıp çıkmadığını bilmiyorum. Biz namuslu adamlarız. Namusumuzu üç beş tane çiyana yedirmeyiz, bilmenizi isterim. üç beş tane çiyana yedirmeyiz. Siz, siz P K K'nın oyuncağısınız ve uşağısınız.